Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepinizin üzerine olsun inşallah Teala. Kıymetli kardeşlerim, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in son on günündeyiz. Kadir Gecesi'nin saklı olduğu gecelerdeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ayşe annemiz, "Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne rastlarsam nasıl dua edeyim?" diye buyuruyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Hazreti Ayşe annemize, "Ya Ayşe, Kadir Gecesi'ne kavuştuğun zaman şöyle dua et" der. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi seversin, beni affeyle. Biz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Ayşe annemize öğrettiği gibi dua ediyoruz. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle ya Rabbi.